Merhabalar arkadaşlar. Bugüne kadar hep expression üzerinde, statement üzerindeydik. İşte veri türlerini gördük, değişkenleri gördük, expression tanımlamayı gördük, statement tanımlamayı gördük. Ama artık o statement'lar büyümeye başlasın. Birkaç statement bir araya gelsin. Bir kontrol yapısı ortaya çıksın. Bugün bir adım öteye gidiyoruz. Bunda neler yapabileceğiz? Örneğin if şartları, örneğin döngüler, hep birden fazla kod içeren blok yapıları. Bugün bunları göreceğiz. Öncelikle selection'larla başlayacağız. Sonra iteratifler, statements'lar, unconditional branch'lara bakacağız. Koşulsuz dallanma olayına ve korunan komutlarla da bugünkü dersi bitireceğiz. Öncelikle kontrol statement'larıyla başlayalım. Bu konu çok eskilere dayanıyor ve tartışmalara dayanıyor. İlk Fortran 1 yapılırken control statement önemli bir kavram olarak ortaya çıkıyor ve sonuç olarak karşımıza şu çıkıyor. Akış şemaları tarafından temsil edilebilen tüm algoritmaların yalnızca iki yönlü seçim ve ön test mantıksal döngülerle kodlanabildiği kanıtlanıyor. Bu çok çok önemli bir sonuç. Çünkü tüm yapılar bunun üzerine kurulmaya başlanıyor yavaş yavaş. Tabii bir kontrol yapısı bir kontrol statement'ı ve yürütülmesini kontrol ettiği ifadeyi içermek zorunda. Tabii aklımıza burada şöyle bir soru geliyor. Bir kontrol yapısına birden fazla giriş olabilir mi? Nasıl olabilir? Bunu da ilerideki bölümlerde açacağız. Kalemimizi de alalım buradan. İlk konumuz selection statement'lara geldik. Bir selection statement iki veya daha fazla yürütme yolu arasında seçim yapma imkanı sağlıyor. Ya burada iki yönlü seçicileri kullanıyorsunuz. Two-way selector diyoruz bunlara. Ya da çok yollu seçicileri kullanıyorsunuz. Buna da multi-way selector diyoruz. İki yönlü seçicilerle başlayalım. İki yönlü seçicilere en güzel örnek bir if condition. Bakın burada bir if'iniz var. Burada bir control expression yazıyorsunuz. Bu genelde true veya false bir değer döndürüyor. Bazı dillerde buna 0, 1 de diyebiliriz. Ardından then diyerek buraya ifadelerinizi yazmaya başlayabiliyorsunuz. Birden fazla satır olabilir bu clause'lar. Sonra else deyip diğer clause'larınızı yazabiliyorsunuz. İşte bu bir iki yönlü seçici olmuş oluyor. Çoğu programlama dilinde bu yapı var. Siz C'de gördünüz. JavaScript'te var. C++'da, C#'da gördünüz derslerinizde. Şimdi ben C'de örnek yapmayayım. Farklı bir compiler seçelim. Farklı bir dilde yapalım. Basit bir C statement. Özellikle Python'ı seçeceğim çünkü söz dizimi biraz farklı olduğu için. Öncelikle bir şartımız olacak dedik. Yani if şartımız basit olsun. 5 küçük müdür 6? Bu şart sağlanır mı? Evet, sağlanır. Burada Python'da iki nokta üst üste koyuyorum. Bir blok açmak için. Buraya artık benim ifadelerimi teker teker yazabilirim. Ben çok basit başlayacağız. Şart sağlandı. Şurası true dönerse şart sağlanıyor. Aksi takdirde şart sağlanmıyor. Aksi takdirde nasıl yapacağız? Burada else yazıyoruz. İki nokta üst üste. Girintiler çok çok önemli. Bakın, girintiyi kendisi bıraktı. Şart sağlanmadı. Şimdi iki durumda yapalım. Buradan dikkat edin. Noktalı virgül yok. Bakın, şart sağlandı. Şimdi tam tersi yapalım. Şunu 7 yaparsak şart sağlanmayacak. Şart sağlanmadı. İşte burada tabii gelin bunu bir de JavaScript'te yapalım. Bunun için Node.js compiler bulacağım bir tane yine. Şurada çalıştırabiliyordum. Tabii burada bakın, bunu kopyalarsanız bu kesinlikle çalışmaz. Burada bir if şartımız olacak. Yine bir şart gerçekleşme olayı. Tek satırdan oluştuğu için direkt bu şekilde yazabilirim. Eğer birden fazla satır varsa parantez kullanmak zorundayım. C ile kuralları aynı. Buradaki şart sağlanırsa bunu yazar. Aksi takdirde bunu yazar. Fakat burada da yazı yazmak için print yok. Şu ifade var. Şu hello world'ü de silebiliriz. Console log'umuzu yazdık. Noktalı virgüllerimizi koyalım. Ve şu anda hazır gibiyiz. Bakalım, çalıştıralım. Evet, şart sağlanmadı. Bakın, iki dil arasında aktarım yaptım. Bu dile özel şekilde kodu yazdım. Bir de şart sağlandı yazdıralım. Node.js kodu ne yazık ki yavaş çalışıyor. Evet, şart sağlandı. İşte burada tabii control statement'ın biçimi ve türü nedir?
Şurası. Burada ne dedik? True veya false değer döndürüyor. 0, 1 de olabilir bu. 2. Then ve else cümleleri nasıl belirtilir? İşte burada dikkatinizi çekerim. Then, else yok. Hangi programlama dilinde vardı? Pascal'da vardı diye hatırlıyorum. Then else olan bir dil de gösterelim size. Pascal if statement, if then else statement. Bakın şöyle. Pascal'da write line yazıyormuşuz. Benim de ilk dillerimden. Şunu hatırlıyorum Pascal'da. Else yazdıktan sonra önceki bölüm kesinlikle noktalı virgül istemiyordu. Noktalı virgül yaparsanız hata veriyordu diye hatırlıyorum. Gelin Pascal'ı da açalım şuraya. Hiç Pascal'da kod yazmış mıydım? Yazmamıştım sanırım. İlk defa yazacağım. Evet. Program begin end arasına yazılıyor. If statement'ımı yazdım. Color değeri geldi. Tabii color'ın bir yerde tanımlamalıydım. Öyle bir tanım yok. Bunun için şuraya bakalım. Bakın, variable'larımı burada şöyle yukarı yazıyorum. Bunlar lokal variable'larım oluyor. Begin'in hemen üstüne yazmalıyım. Ben de hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir integer değer a gibi. Tabi a integer değerimi şurada şöyle yapalım. A integer değerim 10 olsun. A küçüktür 20. Yazı yazmakla uğraşmayacağım. Ünlem koyalım. Aksi takdirde soru işareti koyalım. Hangisi çalışacak? Bakın if var, then var, else var ve çalıştıralım. A'da noktalı virgülü unutmuşum. Uzun yıllar oldu Pascal'da kod yazmayalı. A integer olarak tanımlamış ama initialize edilmemiş. Hemen kodu tekrar bakacağım. Of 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 of. Evet, atama işlemi yaparken bakın şöyle yapıyorduk Pascal'da.
Bunu unutmuşum arkadaşlar. Ünlemleri yazdı. Bakın, diller arasında 3 farklı dil yaptım özellikle. Python görüyorsunuz. Diğer tarafta C tabanlı bir dil. Bu tarafta da Pascal. Ekrana çıktıları bir tanesi write line, bu console log, buysa print. Evet, bir de iç içe geçmiş seçiciler olabilir. Bunlara da bakacağız. İleriki slaytlarda olması lazım. İşte kontrol expression'larla başlayalım. Öncelikle özel ayrılmış kelimeler oluyor. Bunu özel ayrılmış kelimeler o programlama dili için. Örneğin Pascal için if, then, else. Örneğin burası için if iki nokta üst üste artı girinti olayı. Örneğin burası için if şart artı else. Bakın then yok. Then burada kaldırılmış. C'de 89 versiyonu, 99 versiyonu, Python'da, C++'da kontrol ifadesi aritmetik olabiliyor. Diğer dillerde çoğunda kontrol ifadesi boolean olması gerekiyor. Burada bir kılavuz örneği vermişim. Şöyle yazılmış. Bakın. Bu hangi dil? Evet, Python. Python dili. X ile Y yukarıda bir yerde tanımlanmış. X eşittir Y yapılmış ve X Y'den büyüktür ekrana yazılmış. Burada Java görüyorsunuz. İç içe geçmiş bir Java örneği. Diyorsunuz ki if sum eşittir şuysa if şu, ardından şu ve else şu. Şimdi sormak istiyorum. Bu else bunun else'i mi? Bunun else'i mi? Evet, bu bir problem. Bu problemi aşmak için tabii deneme yapmak lazım bunu. O dilde denemenizi kesinlikle öneririm. Bu Python'da çok sorun olmuyor. Çünkü girinti yapıyorsunuz. Yani örneğin buraya ikinci if şartını tanımlamak istesem, şuraya bir if şartı tanımladığımda eğer girinti seviyesi bunun else buradaysa bunun if'i olmuş oluyor. Buradaysa parantezler de olmadığı için şurada açalım. Örneğin bir şartımız daha olsun. If şartımız. Şöyle yaptığınızda if Şart sağlandı yazıyordu. 4 küçük müdür 5? Evet, bu şart sağlandı. Ve buraya herhangi bir şey yazmıyorum. Şimdi şunu göreceğiz. Eğer şuradaki şart sağlanıyorsa şunu yazacak. Aksi takdirde yazmayalım şu anda. Ekrana hiç yazı da yazmayabilir. İlk şart sağlandı. Şunu ekrana yazdı. Bakın şu şart. Şu şartı bozuyorum. Şart sağlanmadı yazdı. Buradan hangi sonucu çıkardık? Bu else şuraya bağlı. Peki hocam hiçbir şey yazdırmayın. Hiçbir şey yazdırmamak için bu else'i şu yukarıdaki şarta bağlayabilir miyiz? Tabii bağlayabilirsiniz. Ne kullanacağız? Parantez. Python'da girinti kullanıyoruz demiştik. Burada parantez kullanacağız. Bakın. Şimdi ne yazacak? Şuradaki şart sağlanacak. Şu bölüm içine gireceğiz. Buradaki şart sağlanmayacak. Fakat bunun else'si olmadığı için hiçbir şey ekrana yazmayacak diye bekliyoruz. Bakalım. Bakın hiçbir şey yazmadım. Evet, iç içe if ifadelerini de gördük. Burada diyeceksiniz Pascal'da nasıl bu iş? Bunu Pascal açtım. Şurada then dediğinizde şu şekilde tek satırlık kod yazıyorsunuz. Eğer birden fazla satırınız varsa begin end diye bir şey vardı diye hatırlıyorum. Pascal bölümünü açalım. Burada tek satırlık kodlar geldi. Hep tek satırlık kod mu yazmışız burada? Pascal'da hangi konu olabilir? Functions'larda mı olabilir? Loops'ta olabilir. Bakalım. Break continue var. Loop'lar var. For döngüsü, do while döngüsü. For'a bir bakacağım. Do yapıyorsunuz. Direkt başlıyor. Bakın begin end yani yazıyorduk. Bu şekilde de begin end if arasına kullanabiliyorsunuz. Bunu garanti yapacağım. Şöyle if Pascal begin end, yanlış yazdım. Google düzeltti. Farklı bir yer geldi. Bakın. If condition begin end arası. Bakın end'in noktalı virgülü var normalde. Ama else kullanıyorsanız noktalı virgülü gidiyor. Bu da Pascal'ın kendine ait kuralları. Ne gördük.
If olayını da anlattık. Farklı dillerde nasıl bu düzenlemeyi yapabileceğinizi anlattık. Yukarıdaki çözüm tabii ki JavaScript çözümü. Biz JavaScript kodu yazmıştık biraz önce. C, C++, C# için de geçerli. Ruby örneği var burada. Bunu size bırakıyorum bu sefer. Ruby'de bakın girinti var ve else, end diye bir şey var. End'ler burada çok çok önemli. Bu end kimin end'i sizce? Düşünün. Ben size de göstereyim. Bu end kimin end'i? O zaman bu else kimin else'i? Bakın Ruby farklı bir notasyona sahip ama sistemi çözdüm. Python'da girinti olduğunu söylemiştik ve örnek yaptık. Benzer durum için. Tabii bir de ML, F#, Lisp gibi fonksiyonel dillerimiz var. Bunlarda biraz daha yapı farklı olabiliyor. Örneğin şöyle bir tanımlama yaptınız. F#'tan örnek vermişiz. F#'ta bir değişken tanımlarken let ile başlıyorduk. Y demişim, eşittir demişim ve if şartım if x büyük sıfırsa then, bakın F Sharp'ta then var. X yap. Aksi takdirde else 2 çarpı x yap. Bu 2 çarpı x ve x değerleri nereye aktarılacak? Y'nin içine aktarılacak. İkisinden biri artık x'in durumuna göre. Evet, şurada şu bölümü de bir örnek üzerinden anlatmam daha iyi olur. Burada Java demişim. Java'da yapalım hadi. Bunun için bir Java compiler'ını açacağım. Java'yı açtım. Java'da bir tane fonksiyon tanımlamak istiyorum. Public olsun, static olsun, ne olsun fonksiyonum topla. Ama pozitif sayıları toplasın. Pozitif olmayan sayıları devre dışı bıraksın. Sıfır yapsın. Değişik bir toplama olsun. Nasıl yapacağım? If A büyük 0 ve şartlarımı düzgün yazmam çok çok önemli. B büyük 0 Aman, diller karışmaya başladı yine. Direkt return, direkt return A artı B. Şimdi çoğunuz şunu diyecek. Hocam tamam, bitti. Kodu yazdınız. Ben bunu hemen denemek istiyorum. Hemen çalıştırmak istiyorum. Topla fonksiyonunu nasıl çağır? Topla diye direkt çağırabilirim, evet. A, B değerlerini gönderiyorum. 5 ile 6 değerini döndürüyorum. Hocam bu çalışır mı? Şimdi şunu söyleyeyim size. Ben çalışmamasını bekliyorum. Sorun yok diyorsunuz. Bence sorun var. Çünkü topla fonksiyonu, birinci sorunum şu. Bir değer döndürmek zorunda. Integer döndürsün. Bu sorun değil. Başka bir sorun var. Şimdi göreceksiniz. Çalışsın. Parantezimi kapamışım. Parantezlerde bir sorun verdi. Evet, güzel sorun. Bakın. Missing return statement. Bir return daha bekliyorum diyor ama yok diyor. Şimdi eksiğimiz ne burada? Eksiğimiz bu durum gerçekleşmediği durumda ne döndürecek? Belli değil. Bir tane daha return olması lazım. Veya şunu yapabilirsiniz. Return 0. Diyeceksiniz hocam sizin program 0 döndürüyor. Yok arkadaşlar, ilk return'de işi bitirir. İlk return'de bitirir işi. O yüzden de A, B çalışır. 11. Peki. Ben eğer bir tanesine eksi girersem o zaman şartım sağlanıyor mu? Sağlanmıyor. Ne dönecek? 0. Bakın bu sefer şu bölüm çalışmadı. Bu bölüm çalıştı. Diyeceksiniz hocam ben bunu böyle yazabilir miydim? Else return 0. Ayrıca bunların dışında üçüncü bir durum oluşur muydu? Yok. Bunların dışında üçüncü bir durum oluşmaz. Bu da çalışır. İlla ki bakın iki şart olduğu için o iki şartınızdan da bir return bekler ve çalıştı. Ama siz eğer şöyle bir durum yazmaya kalkarsanız çalışmaz. Çünkü bu durumun dışında ne yapacağını bilmiyor. Ya bunu else yazacaksınız ya da hiçbir şey aksi takdirde şu if birden de fazla şartınız olabilir. Return 0 döndür. Bunların dışında anlamına geliyor. Ha, bu arada şunu da yapabilirsiniz. Her if statement'ınıza bir return koyabilirsiniz. Örneğin Burada else if vardı. Şöyle yazılıyor diye hatırlıyorum. Else if bunların dışında bir durumsa, örneğin A küçük sıfırsa, şu anda A küçük sıfır benim. Return B. Sadece B'yi döndür. Aksi takdirde else if, bu arada Python'da elif, A büyük sıfırsa return A'yı döndür. Else yazmayayım. Else yazmayayım. Şimdi bunların dışında bir durum oluşabilir mi? B küçük. Bu arada B küçük A. Yanlış yazmışsın. Çalışır mı bu? Çalışmaz. Bunların dışında da bir durum olabilir. Bakın yine return eksik hatası aldık. Burada ya else yazıp return bir şey diyeceksiniz. Sıfır gibi. Veya else yazmadan da bunu diyebilirsiniz. Bazı programcılar direkt else yazmadan bunu yazarlar. Bu şu anlama geliyor. Bunlarından bir tanesi bile gerçekleşmezse sıfır döndür anlamına geliyor. Hiç else yazmamıza gerek yok. Bakın 6 değeri. Şuradan 6 değeri çıktı. Tam zıttını çalıştıralım. 5 değeri çıksın. Eksi olan sayıları toplamayan programı yaptık. Hop, eksi 6 çıktı. If a küçük sıfırsa, a nerede geldi? A küçük sıfır. Pardon, pardon. Bir üçüncü şartımız da var. Buraya da bunu yazmak zorundayız. Eğer her ikisi de küçük sıfırsa ne olacak? Alt şartlara bakmadan önce her ikisinin de küçük sıfır kontrolünü yapıyorum. A küçük sıfır ve B küçük sıfırsa, bayağı kod yazdık. Daha iyi yazılabilirdi aslında ama böyle oldu artık. Return 0. Tüm durumları yaptık gibi geliyor. Burada parantez hatası yapmışım. Evet, programlama dilleri değiştikçe hata yapma olasılığım artıyor. Ama artık bitirmek istiyorum. Evet, bitirdik.